Herkese selamlar arkadaşlar. Dayağın diyarı, dayağın dayak olduğu ve dayağın en güzel şekilde işlendiği Furkan Derbazlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Dayak is Online. Görmüş olduğunuz gibi arkamda yine her zamanki gibi ring var ama bir futbol sahasının içerisindeyiz. Phoenix Fight Night'tayız. Bu gece Doğan Yıldız ve İskender Erdoğan'ın, yani gecenin maçı olan bu maçın canlı reaksiyonunu ve analizini sizlerle yapacağız arkadaşlar. Ne görüyorsam, ne izliyorsam ve neler düşünüyorsam hepsini her zaman olduğu gibi sizlerle paylaşacağım. Bir de bu gece de Doğukan Çınar olacak. Benim sporcum biliyorsunuzdur satranç boksundan. Doğukan Çınar'ın da maçını izleyeceğiz burada. Ama onu görüntülere katmayacağım muhtemelen. Sadece İskender Erdoğan ve Doğan Yıldız'ın maçını burada analiz edeceğiz sizlerle birlikte.
Geldi bu gecenin sonunda.
O zaman iyi seyirler.
Alkışlarınızla, ıslıklarınızla çok büyük bir isim Doğan Yıldız.
Evet, beklenen an geldi. WBC, WBO, WBA, IBF, IBO ne varsa dünyada hangi kemer varsa o kemerleri isteyen ve hepsine sahip olmak isteyen sporcumuz Doğan Yıldız şimdi çıkıyor. Beklenen maç artık geldi arkadaşlar. Karşısında bugün rakibi İskender Erdoğan olacak. Yine peşinde bir Kuvayi Milliye ordusuyla birlikte ringe geldi. Bayağı kalabalık bir ekibi var. Bütün gece herkes bu maçı bekledi. Etraf görmüş olduğunuz gibi bayağı bir kalabalık.
İskender
Evet, beklenen maç geldi arkadaşlar. Şimdi İskender Erdoğan da arkasında büyük bir orduyla birlikte ringe doğru yürüyor. Bakalım nasıl bir mücadele bizi bekliyor.
Ringde atletik
Umarım harika bir maç bizi bekliyordur diyoruz. Şimdi İskender Erdoğan da ringe adımını attı. Doğan Yıldız sunuldu. 21 galibiyet, 1 mağlubiyetle 95 kilo olarak açıklandı.
34 yaşında, 1.76 boyunda ve 7 mağlubiyet ve karşınızda
Şimdi İskender Erdoğan sunuldu. 85 kiloda İskender Erdoğan, 25 galibiyet, 7 mağlubiyetle İskender Erdoğan. Aralarında 10 kiloluk bir kilo farkı var.
evet, bravo.
Bu da ciddi bir rakam. Bakalım bu maçta nasıl bir şey ortaya çıkartacak.
Centilmenlik, hoşgörü, saygı iki sporcudan beklenen hareketler ve maça başlamadan önce her iki tarafta, mavi köşede ve kırmızı köşede antrenörler, koçlar dışında hiç kimsenin olmamasını önemli rica ediyoruz.
Burada şunu bekliyoruz. İki tarafta ağırlık kütle farkı olduğu için haliyle Doğan Yıldız biraz daha ağır kalabilir İskender Erdoğan'a göre. Ama bu İskender Erdoğan'ın nasıl bir dövüş stratejisiyle çıktığına göre de değişir. Eğer bacakları yavaş kalırsa ikisi arasındaki kilo farkı çok fazla bir önem arz etmez.
Ve şimdi gecenin en önemli maçı için
Sadece yumruklarda birazcık etki olarak fark eder. Ve yumruklar tokuşturuldu.
İki taraf da şu an kontrollü bir şekilde başladı. Bu yerler kayıyor. Orada birazcık bir sıkıntı var tabii. Bu organizasyon başından beri yaşanan ringdeki bir problemdi. İki taraf da birbirini tartıyor. Bir deneme low kick geldi Doğan Yıldız'dan. İskender Erdoğan şu an biraz boks yapıyor. Şu an karşılıklı iki dövüşçü de birbirini tartıyor açıkçası. Direklerle devam ediyor maç. Şu an durağan başladı tabii, olması gerektiği gibi. İki taraf da birbirini güzel bir şekilde deniyor. Doğan Yıldız'dan biraz daha yükselen bir, daha sert olan bir tekme. Evet, karşılıklı ufak ufak sertleşmeye başladılar. Ayağa kaydı herhalde. Ring bir sıkıntılı. İnşallah kimse sakatlanmadan bu maçta sona ermiş olur. Çünkü tehlikeli ayaklarının kayması. Şimdi İskender Erdoğan biraz daha boks yapıyor. Doğan Yıldız biraz daha kickboksla cevap veriyor. Low kicklerle cevap veriyor. Güzel bir high kick çıktı. Güzel bir push kickle uzak tuttu. Şu an maç dengeli gidiyor açıkçası. Daha fazla boks yapan taraf şu an, daha aktif olan taraf İskender Erdoğan şu an bu maçın içerisinde. Sert bir tekme. Doğan Yıldız şimdi köşeye aldı. Üçlü bir kombinasyon. Şimdi biraz daha bir köşeye çekme durumu oldu. İskender Erdoğan çalışmaya devam ediyor. Bu round şu an teknik olarak, yani daha fazla yumruk atan taraf olarak İskender Erdoğan'ın lehinde ilerliyor. Şimdi Doğan Yıldız köşede daha tehlikeli oluyor. Kilo farkı işte burada attığı sert yumruklardan biraz daha belli oluyor diyebiliriz. Şu an dengeli bir mücadele izliyoruz ama İskender Erdoğan bu roundda biraz daha alma ihtimali yüksek bu roundu. Ama tempo çok yüksek değil, bunu söyleyebiliriz. Yani iki tarafta henüz şu an tam power punch dediğimiz yumrukları çıkartmadı. Daha dengeli başladılar. Birbirlerini tarttıkları bir round oluyor. İkinci round muhtemelen daha sert olacaktır. Birinci roundun sonlarına geliyoruz. Yerle ilgili bir şikayetleri oldu hakeme. Hakem devam dedi. Doğan'dan bir body shot denemesi. İki taraf da birbirini güzelce tartıyor. Sert bir low kick geldi. İskender Erdoğan biraz daha Doğan üzerine gidiyor ve ilk round sona erdi. Bu roundu incelediğimiz zaman iki taraf önce birbirini tartarak başladı. Doğru bir stratejiyle başladı. Burada İskender Erdoğan biraz daha atak olan taraftı. Daha fazla yumruk atmaya çalıştı. Daha fazla çalıştı. Hatta boksu daha fazlaydı. Bu round puanlamaya gittiği süreçte, bu maç puanlamaya gittiği süreçte birinci roundu İskender Erdoğan'ın kazandığını söyleyebiliriz. Doğan Yıldız biraz daha yavaş başladı maça.
Burada aradaki kilo farkının da tabii ki de önemi var. Daha hareketli olan taraf İskender Erdoğan bu kilo da daha az olmasının avantajını kullanmış oldu. Şimdi bakalım ikinci round nasıl bir round bizi bekliyor? Tempo yükselecek mi? Vites artacak mı? Görmüş olacağız bu beklenilen maçı. Ve ikinci roundumuz başladı. Hadi bakalım nasıl bir müsabaka bizi bekliyor? Nasıl bir ikinci round izleyeceğiz? Daha sert mi olacağız? İskender yine boksla devam ediyor. Çok sert bir overhand geldi. Evet, sert yumrukları şimdiden görmeye başladık. Bunların bazılarının denk gelmesi maçın gidişatını değiştirebilir tabii. Bir ayak kayma muhabbeti oldu. Sporcuların biraz bir canı sıkıldı. Kesinlikle. Direklerle aşağıya ve yukarıya İskender yine kaydı düştü. Bu şeye döndü maç. <laughs> Yani kayak yapıyorlar şu anda. Ya bu yeri silmeleri lazım. Güzel bir low kick geldi Doğan'dan. Şimdi köşeye aldı. Köşede sert yumruklar. Şimdi İskender köşeden çıktı. Ve boksla yine karşılık veriyor. Doğan Yıldız gardını alıyor darbeleri. Peşine sert low kicklerle devam ediyor ama birazcık low kickler can yakmış gibi duruyor diyebilirim. Birazcık ekranı kaydırmışız, kusura bakmayın. Şimdi İskender sert direklerle içeri girdi. Müthiş bir diz geldi. Sarstı mı? Ayağı mı kaydı? Çok güzeldi o diz. O diz etkiliydi. Şimdi direklerle maça devam ediyorlar. Şimdi low kick tekrardan geldi. Bir kaydı düştü. Bir time oldu. Tekmeden mi düştü yoksa kaydı mı düştü? Çok anlamadık. Valla kaydırak oldu. Luna Park'a döndü ringin içerisi. Ciddi şekilde silinmesi, temizlenmesi lazım ringin. Yoksa biri sakatlanacak daha dövüşmeden. Ne oldu? Köşeye geçti. Yerdeyken galiba bir darbe geldi. Orasını tam göremedik. Evet. Şimdi roundumuz devam ediyor. Bence Doğan'ın tekmeleri birazcık etki gösterdi. Bu da sıkıntı. Doğan köşeye alıp sert vurmaya çalışıyor. Ama oralarda İskender dizle çıkıp Doğan'ı geri püskürtüyor. Bu da güzel bir taktik oldu İskender için. Şimdi maç biraz daha köşelere gitmeye, köşeler de ciddi anlamda kaymaya başladı. Doğan tekrardan köşeye aldı İskender'i. Bir push kick geldi. Yine yere bakıyorlar. Hakemle konuşuyorlar. Devam ediyor mücadele. Ah. Evet, maçta başladılar konuşmaya çünkü yani ciddi anlamda bir kayma durumu oldu.
Şu an Doğan kovalamaya, İskender biraz daha geri gitmeye başladı. Büyük bir, sert bir overhand geldi Doğan Yıldız'dan. Şimdi İskender karşılık veriyor. Karşılıklı kırışmaya başladılar. Bayağı sert kırışmalar. Doğan Yıldız da baskısını arttırıyor. İskender Erdoğan da buna aynı oranda cevap veriyor. Müthiş bir diz. Bir diz daha. Doğan Yıldız sallandı mı? Ne oldu? Devam mı ediyor? Ortada kaldı. Her şey karma karışık oldu. Şimdi köşeye aldı Doğan. Şimdi İskender karşılık veriyor. Eyvah eyvah. Bir onun üzerine düştü. Ne oluyor biz <laughs> anlamadık şu anda. O köşeye gitti. O da yere düştü. Çok ilginç bir maç izliyoruz. Allah Allah. Şu an kesinlikle maçın durdurulup yeri silmeleri gerekiyor. Kesinlikle yani. Hani maç duracak, böyle güzelce yeri silecekler. Çünkü bu iş böyle olmaz. Ya adamlar sakatlanacaklar yani. Çok ciddi anlamda düşüyorlar. Sıkıntılı. Yani ne olduğunu burada insanların da izleme zevki de düşüyor. Keyif de azalıyor. Dur sen de. <laughs> Aynen. El salla. Telefonla hemen birini ara oradan. Enteresan oldu ya. Çok fazla kaydılar. Bu round için bir şey diyemeyeceğim. Karman çorman oldu round. Yani açıkçası maça bakma odam da karıştı biraz. Herkesin de öyle oldu. Maçı çok izleyemedik. Herkes yere bakıyor, yere düşüyor. İlginç oldu bakalım. Bundan önce de maçlar oldu ama bu kadar insanlar kayıp düşmemişti. Bu iki dövüşçümüz de ciddi anlamda rahatsız oldular bu yerin kaymasından. Şimdi maç başlıyor. Bir dakikadan uzun bir dinlenme süresi oldu bu arada. Yaklaşık 2,5 dakikaya denk geldi. Hakem şu an köşelere kızıyor çünkü köşelerde çok kalabalık. 10 kişi, 20 kişi var. O yüzden hakem diyor ki köşelerde herhalde bir kişi, iki kişi kalsın. Yani sadece hocalar kalsın diye uyarı yaptı anladığım kadarıyla. O yüzden maçı başlatmadı. Şu an süreç 3-4 dakikaya yaklaştı round arasında dövüşçülerin beklemesi. İkisi de dinlenmiş oldu böylelikle. Evet, ringin kenarını boşaltmasını istiyor.
Ama şu etrafı boşaltalım arkadaşlar.
Anonsörden de böyle bir anons geldi.
Güvenlik görevlileri lütfen ringin etrafını boşaltalım. Lütfen.
Maçta olay yok ama etrafı daha olaylı oldu yani.
Ve maç biter bitmez lütfen ringe çıkmayın arkadaşlar.
Şuralar full.
Güvenlik görevlileri.
Evet, 3. round başladı arkadaşlar. İskender Erdoğan boksla, direkt yumruklarla başladı. Sert bir low kick geldi Doğan Yıldız'dan. Şimdi tekrar köşeye almaya çalışıyor İskender Erdoğan. Bir low kick daha geldi. Peşine bir boks kombinasyonu geldi İskender Erdoğan'dan. Bir diz, peşine ikili bir direk. Güzel kombinasyonlar İskender Erdoğan'dan. Şu an Doğan Yıldız kicklerle İskender Erdoğan'ın bacağını etkisiz hale getirmek için şu an uğraşıyor. Öndeki bacağını özellikle. Ne oldu? Yine düştü.
Evet abi, saçma bir yere gitti maç ya. Çok kayma düşme oldu. Tatsız oldu yani. Hemen hızlıca başladı Doğan Yıldız. Sert bir low kick daha, üst üste iki. Şimdi bir diz darbesi, bir direk darbesi. Şimdi İskender Erdoğan diz atıyor, direkleri atıyor. Boks yapmaya devam ediyor. Doğan Yıldız'dan bir tekme, ne olduğunu göremedik orada. Bir kick daha. Şimdi Doğan Yıldız saldırmaya başladı İskender Erdoğan'ın üzerine. Çok sert bir overhand geldi, peşinden bir push kick. Etkilenmedi İskender Erdoğan bundan. Şimdi köşede şöyle bir mücadele var. Buradan göstereyim. Köşede böyle bir mücadele var. Şu an karşılıklı yumruklar. Doğan Yıldız üzerine gidiyor. Bir bel altı geldi diye İskender Erdoğan yere eğildi. Köşeye geldi. Köşede dinleniyor. Maç çok durdu ya. Maç çok böyle garip oldu. Garip bir hal aldı maç yani. Şimdi bence çok sert bir kroşe. Yine şu an yerde bir itiş oldu galiba ama. Devam ediyor maç. Şu an Doğan Yıldız üzerine gidiyor. Sert bir overhand daha. Doğan Yıldız tekrar köşeye aldı. Bir sert overhand daha. Bir sert overhand daha. Köşeden çıkartmıyor şu anda. Köşeye aldı ve sarıldılar. 30 saniye kalmış olması lazım roundun bitmesine. Şu an Doğan'ın baskısı arttı. Doğan'dan sert bir vuruş ama hoca saymadı. Devam ediyor mücadele. Doğan Yıldız rakibin üzerine gitmeye devam ediyor. Doğan Yıldız'dan bir overhand, tekrardan yerde. Bu round şu an ekstra rounda gider gibi olurken şu an Doğan Yıldız'ın baskısından dolayı Doğan Yıldız'a doğru gidebilecek bir maça doğru dönüştü. Her an round bitirebilirler. İskender Erdoğan çok yoruldu. Doğan Yıldız mücadele etmeye devam ediyor. Üzerine gitti. Köşeye aldı. İki direk attı. Daha sonrasında tekrardan sarıldılar iki dövüşçü de. Evet, devam ediyoruz maça. Sert bir direk ve bu round da sona eriyor arkadaşlar. Ya ekstraya gider ya da son roundun performansında Doğan Yıldız'a bu round verilebilir.
Ve gecenin nefes kesen bir ama beklentilerimizi sonuna kadar hak eden bir mücadele oldu.
Etrafa baksanız arkadaşlar. Millet ayakta, böyle herkes hareketli şu anda.
Her iki tarafı da tebrik ediyorum.
<laughs> Beklenen bu mücadele devam ediyor.
Bu gecenin yıldızları
Maçın bir kazananı oldu mu? Şimdi birazdan hakemler açıklayacak. Hakemler bilgiyi anonsöre verecek. Anonsör de biz seyircilere açıklayacak. Bakalım ne oldu?
Kim kazandı sence?
Bence berabere yaparlar abi.
Sence?
Ya hocam kalitesiz bir maçtı ama Doğan daha iyi vurdu, daha çok vurdu bence.
Evet, bir taraftan Doğan sesleri, diğer taraftan İskender sesleri.
Bence Doğan kazandı.
Bakalım birazdan kazanan kim olacak?
Şu an izleyen herkes Doğan kazandı diyor ama bana da birazcık öyle geldi.
Türkiye'ye damgasını kim vuracak?
Son round'dan dolayı biraz daha öyle oldu. Atak daha fazlaydı çünkü son round'da. Bakalım nasıl bir açıklama gelecek.
Evet, Doğan, bir taraftan İskender sesleriyle bu gecenin yıldızları bu ringde parladı. Ve şimdi maçımızın kazananı.
Acun gibi oldu. <laughs> Bekliyoruz. Ekstra round mı yoksa kazanan mı var?
Evet, tüm Türkiye'nin merakla beklediği maçın sonucu. Galibiyetlerine bir galibiyet daha ekleyen kırmızı köşe Doğan
Galibiyet dediğine göre bir kazanan var. Doğan Yıldız kazandı.
Yıldız.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yorumlarınızı bekliyorum. Maç sizce nasıldı? Aklınıza ne geliyorsa bu maçla ilgili tüm fikirlerinizi, yorumlarınızı lütfen yorumlara yazmayı unutmayın.
Tebrik ediyoruz. Her iki sporcuya da dövüş teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Çok güzel emekler veriyoruz.
Helal olsun.
Çok güzel videolar çıkartıyoruz. Sizlerle birlikte bu kanalı daha büyük yerlere getireceğiz.
Evet, dövüşçüler dışında geri kalan herkesi dışarı alabilir miyiz?
Sizler de bizi destekleyerek abone olmayı unutmayın.
Evet, hızlı bir şekilde herkesi dışarı alalım lütfen.
Yorumlarınızda buluşalım, konuşalım, tartışalım. Dayakla kalın, hoşça kalın, görüşürüz.
They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.